Selamlar, yepyeni bir TeknoStore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte S J Cam'in S J on bir aktif çift ekranlı ve dört K video kaydı yapabilen aksiyon kamerasını inceliyoruz. Her videomuzda olduğu gibi ürünün kutu açılımıyla başlıyorum. Şu ürünün kutusunu açtığımda burada su geçirmez kılıfının içinde kameramın kendisi çıktı. Yine şurada bir tane aksesuar kutusu var. Hatta şuraya da kaldırdığımda burada da kullanım kılavuzu şöyle yer alıyor. Aksesuar kutusunun kendisine gelirsek şöyle tek tek çıkarayım, göstereyim. Öncelikle şöyle iki tane bağlantı aparatımız çıkıyor. Bir tanesini daha çok bu monopodlara falan bağlamak için kullanıyoruz. Altında şu şekilde bir vida yuvası var. Yine bu da onun tam tersi şeklinde, alt tarafı vidalı. Şu şekilde daha çok fotoğraf makinelerine ve kameranın şu alt tarafında bir vida yeri bulunuyor. Oraya takmak için kullanılıyor. Şöyle bir tane silikon lens kapağımız var. Bunu da bu housing'in dışında kullandığımızda direkt lensi şuraya takıp korumaya alabiliyoruz çizilmelere karşı. Şöyle bir tane çerçeve frame dediğimiz parça bulunuyor. Yani bunu housing'le kullanmak istemezsek eğer bu çerçeve frame'le de kullanabiliyoruz. Şöyle bir tane U S B Type-C bir şarj data kablosu çıktı içinden. Şöyle tabana yapıştırmak için oval ve düz yüzey taban aparatları çıktı içerisinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu da hatta şu kutu içerisinden çıkan tak çıkar aparatıyla kullanabiliyoruz. Şöyle göstereyim bunu da hızlıca. Bunun içinden de gördüğünüz gibi şöyle tak çıkarın kendisi ve şöyle bir tane vida çıkıyor. Bunu da şu şekilde kullanabiliyoruz normalde. Bu sağlamlıktan dolayı bayağı sıkı bir parça. Şöyle koyup ittirdiğimizde çıt diye yerine oturuyor. Bu şekilde de bunu bir yere yapıştırıp kameramızı kullanabiliyoruz o şekilde. Yine kutuya şöyle devam edersek iki tane çift taraflı bant var içerisinde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir tane şöyle temizlemek için güzel orta boy bir bezimiz bulunuyor. Son olarak da ne bileyim arabaya, motosiklete bir şeylere yapıştırmak için de şöyle iki tane de S J Cam sticker'ı bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üst açıdan da bakarsak kutu içeri toplamda bu şekilde oluşuyor. Şimdi kameranın dış görünüşüyle devam edelim. Videonun başında dediğim gibi kamera bir housing'in içerisine geliyor. Şu housing'i şu şekilde üstteki bölümden, hatta bir daha kapatıp göstereyim. Şurada bir mandal gibi bir şey bulunuyor. Onu şu şekilde çekiyoruz. Şu şekilde tırnağımızı sonra yukarı doğru kapağı kaldırdığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi burası şu açıdan göstereyim bir daha. Böyle açılıyor. Burası zaten şöyle buraya kilitlenen bir mekanizmaya sahip. Bunu açtıktan sonra da housing'imizi şuradan kuvvetlice kaldırdığımızda kapağını görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Bu arada bunun Türkçe adı da işte su geçirmez kılıf olarak geçiyor. otuz metreye kadar suya dayanıklılığı sağlayan kılıf bu oluyor. Şimdi su geçirmez kılıftan da kurtulduktan sonra şöyle kameranın kendisiyle devam edelim. Ürünün ön tarafından başladığımızda burada gayet büyük boyutlara sahip bir ekran bulunuyor. Yine burada bir lensimiz var. Bu lens de aynı zamanda şu şekilde çıkarılabiliyor. Üstündeki kapağı görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ayırabiliyoruz bunu. Bu tabi üzerine takılıyken şu şekilde beş metreye kadar, yani hiçbir şey takmasak bile, bir kılıf takmasak bile beş metreye kadar Suya dayanıklılık sağlayabiliyor. Şöyle üst tarafına baktığımızda burada bir tane tuş bulunuyor. Bu tuşla kamerayı açıp kapatabiliyoruz. Video kaydını başlatıp durdurabiliyoruz. Fotoğraf çekebiliyoruz. Aynı zamanda da ekranlar arası buradan kısa yol tuşu gibi çift bastığımızda da geçiş yapabiliyoruz. Yine arka tarafına baktığımızda burada ana dokunmatik ekranı görebiliyoruz. Buradaki ana ekran dokunmatik olduğu için bütün kontrolleri buradan dokunarak halledebiliyoruz. Yan tarafına baktığımızda burada bir kapaklı bölüm var. Onu da şu şekilde açtığımda görmüş olduğunuz gibi burada bir micro S D kart girişi ve bir Type-C şarj ve data aktarımı için bir giriş bulunuyor. Aynı zamanda web kamera bağlantısı gibi kullanmak için de bu girişten kabloyu bağlayıp kullanabiliyoruz bilgisayara. Şöyle alt kapağını açtığımda görmüş olduğunuz gibi burada da bataryanın kendisi yer alıyor. Hatta şuradaki naylondan şöyle daha doğrusu çekmek için naylon bir şey bulunuyor burada. Onu şöyle çektiğimizde de batarya yerinden çıkıyor. Şöyle baktığımızda da bin üç yüz miliamper kapasiteye sahip bir batarya bulunuyor içerisinde. Evet, kameranın dış görünüşüne değindik. Bir de kamerayı çalıştıralım ve arayüzüne de değinelim. Kamerayı açmak için şu üst taraftaki tuşu şu şekilde basılı tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi kamera şu anda açıldı. Burada tabii ekranda bazı O S D bilgileri de bulunuyor. Şu şekilde baktığımda öncelikle hafıza kartı olmadığının içerisinde uyarısını veriyor. Burada bazı çekim modları vesaire var. Benim daha önce filme ayarlamıştım bunu, video çekimine ayarlamıştım. Çünkü ben ürün incelemesini yapmadan önce dalış yapıp bununla bayağı bir güzel çekim yapmıştım. Şimdi menünün sol üst tarafında hangi çekim modunda olduğumuzu bize gösteriyor. Onu da şu alttaki bölümden şöyle bastığımızda seçebiliyoruz. Film, işte e, timelapse kayıt, slow motion kayıt vesaire. Şu an Türkçe arayüzünde. E, buradan çekim modlarını ayarlayabiliyoruz. Canlı yayın, araç modu vesaire burada görüntüleyip seçip o şekilde çekim modunu aktif edebiliyoruz. Sol alt tarafta çekmiş olduğumuz video kayıtlarını inceleyebiliyoruz. Bir hafıza kartı takmamı istiyor. Ben onu hemen birazdan takacağım. Yine şurada dört K otuz F P S değeri yazıyor. Buraya şöyle bastığımızda da videonun çözünürlüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. dört K, iki K, işte daha doğrusu şöyle F P S'lerine de değineyim. dört K otuz F P S, iki K altmış F P S, yine Full H D indiğimizde yüz yirmi F P S'e kadar video kayıtları yapabiliyor. Bu şekilde de video kayıt seçeneklerimiz burada mevcut. Şöyle geri gelelim kaydetmeden. Yine şurada bir tane büyü sopası gibi bir simge var. Şöyle bastığımızda ona da burada video kodlaması, işte H iki yüz altmış dört video kodeğinde olduğunu, kodlamasının olduğunu gösteriyor. Döngüsel kayıt, hareket algılama vesaire gibi buradan da e, girmiş olduğumuz video modunun mesela ayarlarını yapabiliyoruz. İşte V D R açık, H D R kapalı gibi buradan seçeneklerini aktif edip kapatabiliyoruz. İşte gürültü engelleme özelliği, sesli özellikle mesela falan, bunları aktif edip buradan kapatabiliyoruz. İşte O S D ekranı, daha doğrusu kayıt ekranı, işte S J Cam logosunu eklemek istiyorsak burada belli başlı seçenekler mevcut. Bu arada şöyle sağ üst köşede bakarsak görmüş olduğunuz gibi gyro'dan kaynaklı burada bir simge var mesela. Kamera ne zaman hareket ettirirsem burası böyle yanıp sönmeye başlıyor. Kamerada altı eksenli bir gyroskop bulunduğu için şöyle yaptığım hareketleri daha ağır bir şekilde gösterip bize titreşimini engellemeye çalışıyor. Bu jiroskop özelliği genellikle böyle motosiklet, ne bileyim araca takıp vesaire sürüşlerdeki o titreşimi falan sönümleyebiliyor güzel bir şekilde. Suyun altında da deneyimledim ben dalış yapıp. Yani yaptığım hareketleri yavaşlatıyor ama özellikle böyle titreşimli ortamlara bağladığımızda daha efektif bir şekilde çalışabiliyor. Yine burada mikrofonumuzun aktif olup olmadığını gördüğümüz ve batarya seviyesini gördüğümüz bölüm var. Buradan ayarlara girdiğimizde de Buradan dil seçeneklerini ayarlayabiliyoruz. Tarih, saat, işte hafıza kartını biçimlendirebiliyoruz. Hatta bunu hafıza kartını takıp da devam edelim. Şöyle hafıza kartını yerine taktım. Evet, hafıza kartını taktım ve devam ediyorum. Burada mesela biçimlendirme olaylarını falan bize soruyor. Buraya bastığımızda mesela hafıza kartını biçimlendirebiliyoruz. Hızlı video seçeneği var. Kamerayı açtığımızda video kaydına başlıyor. Yine hızlı kamerada onun fotoğraf versiyonu. Şu power L E D özelliği şu ön tarafında bulunan L E D'i açıp kapatmamızı sağlıyor. Eğer gizli bir çekim yapmak istiyorsak veya ışıktan rahatsız oluyorsak bunu kapatıp buradan şu şekilde kapalı konuma getirip buradaki L E D'i pasif hale getirebiliyoruz. Ben tekrardan açayım yine de. Yine burada O S D bilgi ayarları bulunuyor. Pozlama ayarları, yine V D R bilgi. Bunları daha doğrusu şöyle ekranda görünsün mü görünmesin mi, açık olup olmadığı, size bilgi versin mi vermesin mi gibi bir seçenek oluyor. Otomatik kapanma kayıtlı değilse kamera üç dakika sonra kendi kendine kapanıyor. Mesela dalıştasınız veya motosiklettesiniz, kayıtlı değil açık unuttunuz, kendi kendine kapanıyor. Yine bu bip sesi de bastığımız tuşların sesi oluyor. Şöyle devam ettiğimizde ekran koruyucuyu buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an otuz saniyeye ayarlı. Ekran parlaklığını buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle en yükseğe getirdiğimde mesela bu şekilde bir parlaklığı var. Frekans ayarını buradan yapabiliyoruz. Yine burada bir Wi-Fi seçeneğimiz var. S J on bir Active'de aynı zamanda da çift kanal bir Wi-Fi bulunuyor. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olarak bunu seçebiliyoruz. beş gigahertz'e seçersek çok yüksek bir bağlantı hızıyla videoları aktarabiliyorsunuz. Yine içerisinde dosyaları görüntüleyebiliyorsunuz. Ayarlarını vesaire de S J Cam Zone uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Zaten onu da bağlanıp göstereceğim sizlere. Tekrardan devam edersek buradan Wi-Fi spektrumu iki, dört veya beş gigahertz diye ayarlayabiliyoruz. Yine buradan da Wi-Fi ayarlarını, işte adını ve şifresini değiştirebiliyoruz. Power on Mode Film gibi bir seçenek de var. Burada bu açılıştaki modu belirliyor. Yani kamerayı açtığınızda film dediği video kayıt modunda açılıyor. Yine buradan ayarları sıfırlayabiliyoruz. Şuradan da arayüzü değiştirebiliyoruz. Eski klasik arayüzünü kullanabiliyoruz veya bayağı bir aşağı gitmem gerekecek. U I bölümünden şöyle yeni arayüzüne geçiş yapabiliyoruz. Yeni arayüzü bence daha kullanışlı. En azından daha büyük görünüyor falan böyle. Daha güzel bir görünüm olmuş. Şuradan da sürüme bastığımızda da burada işte hangi model olduğunu, versiyonunu, üretim tarihini, yine işte markanın burada adı yazıyor S J Cam diye. Son olarak da şöyle yukarıdan aşağı kaydırdığımda burada bazı hızlı menüler bulunuyor. Buradan İlk öncelikle ön taraftaki ekranı aktarabiliyoruz. Kumanda için buradan kumanda eşleştirmesini aktif edip kapatabiliyoruz. Şuradan ekranı kilitleyebiliyoruz. Buradan da Wi-Fi'yi aktif edebiliyoruz. Öncelikle şu küçük ekrana geçişi mesela deneyelim. Şöyle bastığımda birazdan görüntü ön taraftaki ekrana gelecek. Görmüş olduğunuz gibi şu anda görüntü ön taraftaki ekranda. Bu ekran sayesinde mesela vlog tarzı çekimlerde şöyle kamerayı kendimize çevirdiğimizde hangi açıda olduğumuzu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ki şu anki videoda bile mesela ben bir referans monitöründen kendimi sürekli olarak görüyorum ki görüntüde bir problem varsa ona göre kendimi düzeltiyorum mesela. Bütün video kaydında bir problem olmasın diye. Bu ufak tefek hataları engellememizi sağlıyor aslında bu çift ekran özelliği. Bu ekranı kullanmak istemiyorsak da tekrardan ana ekrana dönmek istiyorsak da şu üzerindeki tuşa iki kere bastığımda şöyle şu ekrandan göstereyim.
Şu an görmüş olduğunuz gibi tekrardan ana ekrana dönüş yaptık. Yani bu çift ekran özelliği de kendimizi çekeceğimiz veya görüntü görmemiz gereken durumlarda bayağı bir kolaylık sağlıyor bizlere. Şimdi gelin Wi-Fi'ye bağlayıp akıllı telefon uygulamasını hep birlikte inceleyelim. Evet, şu anda kamerayı bağlamak için öncelikle kameranın Wi-Fi'ni açmamız gerekiyor. Şuradan Wi-Fi'yi aktif ediyorum. O menüden indirdim. Şu an gördüğünüz gibi bir kare kod çıktı. Buradan da bağlamak için akıllı telefonda iki tane seçenek var. Manuel bağlantı veya e, kodu okutup bağlantı. Manueli seçersem birden sekize kadar şifresini girmem gerekiyor. Ben şuradan direkt bağlansın diye konumu falan da açmamı istiyor benden. Bütün evi arsayı şu an üstüne yaptım. Gördüğünüz gibi şu şekilde okuttuğumda da S J Cam Zone uygulamasıyla kullanacak cihaz olarak bağlantısını gerçekleştirdi ve bağlan dediğimde de artık bağlantı işlemini hazır hale getiriyor. Bağlandıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi arayüz bu şekilde. Bağlantıyı onaylama ile alakalı da bir ayar istedi şu an benden. Bu da internet olmadığı için veriyor. Bu Android'de de veriyor, iOS'ta da veriyor. Yani iPhone'larda da veriyor. Eğer ağda internet görmüyorsa Wi-Fi ağında bağlantıyı kesebiliyor. Oradan devam etmeniz gerekiyor. Yoksa bağlantı kopacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi kamerayı şu şekilde ben, hatta öyle kameralar birbirine bakışsın, şöyle çevirdim. Arayüze baktığımızda burada kameranın canlı olarak şöyle görüntüsünü görebiliyoruz öncelikle. Burada kameranın bataryasının doluluk seviyesini görebiliyoruz. Ki ben dalış yaparken iki gün boyunca hiç şarj etmedim neredeyse. Ortalamada şöyle hesaplayayım. Bir yarım saat çekim yapmışımdır. Ertesi günde yine bir yarım saat falan çekim yapmışımdır. Yarım saat kırk dakika falan. Şarj falan ihtiyacım olmadı. Direkt gittim, çektim, geri geldim. Ertesi günü bir daha gittim, bir daha çektim kafama göre. Batarya konusunda performansı gayet iyi diyebilirim. Tabii bu ekran ve Wi-Fi falan kapalıyken ki haliyle yaptığım çekim. Tekrar arayüze dönersek burada çekim modlarını ayarlayabiliyoruz şu şekilde. İşte aralıklı kayıt vesaire, aynı Türkçe arayüze sahip burası da. Buradan istediğimiz arayüzdeki şeyleri, ayarları seçebiliyoruz. Çekim ayarını seçebiliyoruz. Ben yine tekrardan bunu videoya alayım, şöyle karışmasın. Evet, şu an tekrardan video moduna döndürdüm. Kayıt için ne yapıyoruz? Şuradaki tuşa bir tane basıyoruz, daha doğrusu dokunmatik bölüme. Şu an video kaydını başlattı. Yukarıda da sayıyor bir, iki, üç, dört diye. Bu akıllı telefonu aynı zamanda kumanda olarak kullanabiliyoruz. Yani on saniyelik bir görüntü kaydettik. Kaydı durduralım. Şimdi burada bir tane de fotoğraf bölümü var. Buna da bastığımda, evet, şu an fotoğraf modunda bastım. Fotoğraf çekti. Kameradan da fotoğraf çekme sesi geldi. Şimdi çektiğimiz görüntüleri de sol alt taraftaki köşedeki yere tıklayıp görüntüleyebiliyoruz. Bir tane fotoğraf çekmiş şöyle. Yine bir tane de burada var. Buradan silebiliyoruz fotoğrafı. Aynı zamanda buradan basıp akıllı telefonumuza indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indiriyor beş gigahertz Wi-Fi olduğu için. Şöyle video bölümüne geldiğimizde de görmüş olduğunuz gibi burada çektiğimiz videoları görüntüleyebiliyoruz. Şimdi online oynat veya indir seçeneği var. Online oynata bastığımızda şu an sesim de geliyor. Bütün sesi falan da almış gayet güzel bir şekilde. Alttan Player'dan da oynatıp istediğimiz bölüme bakabiliyoruz. Hatta buradan ses ayarını vesaire de değiştirebiliyoruz. Oynatma hızını da değiştirebiliyoruz. Şöyle geri geldiğimizde de burada da arayüz aynı tamamen. Basılı tutup bunu da buradan silebiliyoruz. Şu şekilde seçtiğimde arayüzü gördüğünüz gibi buradan şöyle seçip de tekrardan silebiliyorum alt köşelerdeki seçeneklerden. Tekrardan yine ana ekrana döndüğümüzde sağ alt köşede bir ayar ekran bölümü bulunuyor. Bu ayar ekran bölümünün bazı yerleri İngilizce, özellikle terim olan yerleri, bazı yerleri Türkçe. Mesela pozlama zamanını burada otomatik Olarak ayarlamış. Şöyle geri geldiğimizde Photo Lapse Time gibi bir seçenek var. Kayıt zamanı gibi bir şey. Burada fotoğrafla alakalı bölüm bulunuyor. Burada da mesela fotoğraf boyutunu yirmi megapiksel olarak seçmiş. Malum üzerinde Sony'nin sensörü olduğu için de bayağı bir yüksek çözünürlükte fotoğraf çekebiliyor. Pozlandırma ayarını buradan yapıyoruz. Beyaz dengesini otomatik olarak ayarlamış. Yine buradan rengi de ayarlayabiliyoruz. Bu renk ayarı zaten şu oluyor. Samsung E iki yüz ellilerde de vardı. Siyah beyaz, işte U V falan böyle tarzı değişik çekim şekilleri var. O şekilde bir ayar bölümü oluyor. Yine burada metering dediği odaklama ayarı Average Center Spot şeklinde ayarlayabiliyoruz. Keskinlik ayarı, görüntünün keskinlik ayarını buradan yapıyoruz. Girdiğimizde üç tane seçenek bulunuyor. Güçlü, normal ve yumuşak diye. Satürasyon ayarını yine buradan yapabiliyoruz. Yine üç seçeneğimiz bulunuyor. Yüksek, normal, düşük olarak. Distortion Correction'da çektiğimiz görüntüdeki balık gözü mercek efektini yok etmeye çalışıyor. Kalite olarak da mesela burada ekonomik, normal ve hassas diyor. Aslında bu yüksek, yani bitrate'i yüksek kullanıp daha net görüntü çekmenizi sağlıyor. Yine V D R burada gördüğünüz gibi Wide Dynamic Range, yani geniş dinamik aralığı buradan açıp kapatabiliyoruz. Tarih etiketini yine tarih zaman olarak kapatıp açabiliyoruz. Tarih koyabiliyoruz. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yine I S O'su da şu an otomatikti ama manuel yapmak istersek de yüzden üç bin iki yüze kadar I S O ayarı da yapabilmemiz mümkün. Kameranın kendi ayarlarında da burada mesela arayüz dilleri bulunuyor. Örnek veriyorum, bastım, İngilizce çevirdim şu an arayüzünü. Uzaktan hafıza kartını biçimlendirebiliyorum. Otomatik kapanma süresi, bu menüdeki ayarların aynısını burada yapabiliyoruz. Varsayılan ayarlara kadar kamerayı döndürebiliyoruz. Yine tekrardan arayüzümüze döndüğümüzde de son olarak burada kamerayı kapatabildiğimiz şöyle bir bölüm bulunuyor. Şunun üzerine bir tane dokunduğumda da kamera kapansın mı diye soruyor. Biraz Türkçesi daha düzenlenme aşamasında tamamlanmamış. Onayladığımızda da kamera şu an kapandı. Görmüş olduğunuz gibi kamerayı da bu şekilde uzaktan kapatıp açabiliyoruz. Evet, kameranın Wi-Fi bağlantısı ve S J Cam Zone uygulamasının içerisindeki ayarlar ve menüler de bu şekildeydi. Kameranın teknik özelliklerinden de bahsedeyim. S J Cam S J on bir aktif aksiyon kamerasında N T K chipset bulunuyor. Görüntü sensörü olarak Sony marka bir görüntü sensörü kullanılmış. Bu sensörle birlikte fotoğraf çözünürlüğü yirmi megapiksel, aynı zamanda da video çözünürlüğü dört K otuz F P S, iki K altmış F P S veya Full H D olarak ayarlayabiliyoruz. Video kodlaması olarak H iki yüz altmış dördü kullanıyor. Yine görüntü için lens açısı yüz elli dört derece ve yedi katmanlı bir lens kullanıyor. Ekranlarına gelirsek de ana ekranı iki nokta otuz üç inç boyutunda ve dokunmatik özelliğine sahip. Ön taraftaki ekranda bir nokta otuz üç inç boyutlarına sahip. Kablosuz bağlantı özelliği olarak çift band bağlantıyı destekliyor. Yani iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz frekanslarında kameraya bağlanabiliyoruz Wi-Fi üzerinden. Yine kameranın üzerinde altı eksenli bir jiroskop bulunuyor. Bu sayede görüntü stabilizasyonu kullanarak görüntüdeki titreşimleri ve sallantıları en az seviyeye indiriyor. Yine batarya olarak değinirsek kamerada bin üç yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Aynı zamanda bu batarya değiştirilebilir özelliğe sahip. Yani yedek batarya alıp da değiştirip kullanmaya devam edebilirsiniz. Kullanım süresi olarak da Wi-Fi ve ekran kapalı haldeyken dört K otuz F P S çözünürlükte yüz dakikaya kadar kayıt yapabiliyor. Son olarak da suya dayanıklılık özelliğine baktığımızda kılıf hariç beş metreye kadar su geçirmezlik özelliğine sahip. Yine su geçirmez kılıf housing ile kullandığımızda da otuz metreye kadar suya dayanıklı bir şekilde su altında da çekim yapıp kullanabiliyoruz. S J Cam S J on birin teknik özelliklerine kısaca değinmiş olduk. Ben de kamera üzerine dalış olsun, motosiklet olsun bazı çekimler yaptım. Gelin onları hep birlikte inceleyelim, hem de görüntü kalitesini hep birlikte test etmiş olalım. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte S J Cam S J on bir aktif çift ekranlı dört K Ultra H D video kaydı yapabilen aksiyon kamerasını inceledik. Benim de yapmış olduğum incelemelerde video kayıt kalitesi su altında falan oldukça başarılı. Yine su geçirmez housing'in içerisinde hiç su alma problemi olmadan, aynı şekilde bataryanın şarj problemi olmadan uzun kayıtlar alabildim. Yine motosiklet üzerine yaptığım çekimlerde de özellikle jiroskopu sayesinde Titreşimleri falan bayağı bir azalttığı için görüntüleri daha net ve pürüzsüz bir hale getirdi. Yine çift kanallı Wi-Fi özelliği falan bu kameranın bayağı bir donanımlı olmasını sağlamış. Tabii ben bunu dalışta ve motosiklette falan deneyebildim ama bütün ekstrem sporlarda da rahatlıkla bu aksiyon kamerasını tercih edebilirsiniz. Sadece olumsuz söyleyebileceğim tek şey kameranın üzerindeki tuş sayısının azlığı olmuş. Dalış esnasında mesela kamerayı fotoğraf moduna geçirmek için dokunmatik ekrana erişmem gerekiyor fakat housing'in içinde olduğu için erişemediğimden dolayı sadece video kaydı başlatıp durdurabiliyorum. Yani sadece kameranın üzerinde tek olumsuz söyleyebileceğim şey bu oldu. Sizler de ürünü incelemek veya satın almak isterseniz şu aşağı bölüme açıklamaya ürünün bağlantısını ekliyor olacağım. Aynı zamanda ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanına da tıklamayı unutmayın. Yeni bir ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.